Merhabalar, daha önceden e, yapay zeka projesine sunucu üzerinden nasıl erişilebilirle ilgili dört tane video çekmiştim. Yalnız bu dördüncü videoyu ben yanlışlıkla e, üçüncü videoyla aynı video olarak kaydetmişim. Sonradan dosyalarıma baktığım zaman bunu da bir arkadaşım uyarmıştı, üçüncü video ile dördüncü video aynı diye. Bu dördüncü videoyu da bulamadım. Şimdi kodlarını yeniden daha güzel oluşturdum. Hatta e, bir web sayfası üzerinden şeker hastalığı e, değerlerini girerek, yani ilgili değerleri girerek kişinin şeker hastası olup olmadığını e, bir web sayfası üzerinden göreceğiz. Sonra bunu da internette nasıl yayınlarız? Yani gerçek zamanlı bir yapay zeka uygulamasının internet üzerinden nasıl yayınlanacağı ile ilgili bir uygulama yaparız. O da beşinci adım olur. Buradaki dört zaten yanlış oldu. Şimdi bu video serisini hatırlayalım. Burada e, şeker hastalığını K N N algoritmasıyla tahmin eden bir uygulama yapmıştık. Burada uygulama e, şurada tamamlanıyordu. Şurada kişinin şeker hastalığı olup olmadığını burada tahmin ediyordu. Bir çıkarsa, yani şu değerleri biz manuel giriyorduk. Predict ettikten sonra bu kişinin şeker hastası olduğunu ya da olmadığıyla ilgili bize bazı değerler veriyordu. E, sonrasında Pickle kütüphanesini kullanarak da eğittiğimiz modeli ve scaler'ı kaydediyorduk. Bu scaler'ı ve modeli daha sonradan kullanıyorduk. Modeli zaten hem daha sonradan kullanmak için, scaler'ı ise şu manuel değerlere, yani şu değerlere e, bu şekilde girmek için scale ediyorduk. Eğer bu şekilde etmezsek, yani scale etmeden bu değerleri girersek e, ölçeklendirilmiş değerler sıfır ile bir aralığında ya da eksi beş ile artı beş aralığında değerlere döndürüldüğü için bu değerler sonradan anlamsız değerlere dönüşecekti. Bakın projenin ikinci aşamasına baktığımız zaman da modelin çağrıldığını, sonra burada girilen değerin scaler edilerek e, eğitilmiş bir modelin çağrılarak da test edilebileceğini görmüştük. Üçüncü aşamada da burada e, Flask üzerinden burada kodları çalıştırdıktan sonra e, REST A P I işlemiyle bakın şurada Spider'a geçiyor. Sorgu işlemini yapıyorduk. Aslında bu videonun dördüncü videosu, yani şu olması gereken video, bir tarayıcıdan e, bu şekilde sayfayı açtıktan sonra, yani aslında çalışan halini gösterebiliriz. Şöyle bir çalışan hali var. Bakın kullanıcı artık şurada yerel bir sunucuya bağlanacak. Bunu da bir sonraki videoda internetten herkese nasıl açacağımızı çekeceğim uygun zamanda. Burada ilgili değerleri girdiği zaman e, şeker hastası mı değil mi bunun tahminini oluşturacak. Şimdi örnek daha önceden yaptığımız veriler vardı.
Önce bir ne yaptığımızı görelim. Yanlışlıkla sayfayı kapattım. Şunlardan birinde değerler vardı, manuel olarak girilmiş. Hemen şöyle yana çektim. Bakın mesela şeker hastası burada pozitif çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. altı, yüz kırk yedi, yetmiş üç, otuz altı, sıfır, otuz üç nokta beş, sıfır nokta altmış üç ve yaşı da elli olarak girdik. Bunların birazdan açıklamasına bakarız. Bu B M I'ye hata verdi otuz üç nokta beşe. Bu muhtemelen tam sayı olmasını istiyor. Bakın gördüğünüz gibi yani o kısma bakarız. Tahmini bir olarak, yani bunun şeker hastası olarak nitelendirmiş. Buradaki değerlere göre gördüğünüz gibi gerçek zamanlı bir yapay zeka uygulaması. Yani atıyorum insanlar buraya girdiği zaman kan değerlerine, vücut kitle indeksini, insülin değerlerini, işte kan yoğunluğu, glikoz gibi değerlere girdikten sonra e, diyabet mi değil mi bununla ilgili tahmin işlemi oluşturulabilir. Böyle bir çalışma daha önceden de yapılmamıştı. Ben de kullanmak isteyen arkadaşlar olursa diye bunu proje haline getirdim. Şimdi o halde gelin kodlarımızı yazalım. Şu pencereyi şuraya alalım. Yeni bir sayfa oluşturdum. Şimdi benim eğittiğim model şurada bakın Flask klasöründe K N N model ve pickle dosyası, yani e, scaler pickle dosyası burada oluşturulmuş. E, ben dosyamın buraya kaydedilmesini ya da buradan çalışmasını isteyeceğim. Proje iki aşamalı olacak. Birincisi Flask'ın sunucusunu ayağa kaldıracağız. Yani Flask sunucusu. Bir de bu H T M L tag'ine göstermesi için, yani H T M L sayfasına bununla ilgili de gerekli, e, H T M L kodların yazılması lazım. Onları yazmayacağım. Ben hızlıca Python kodunu yazacağım. Onları da paylaşırım. Import pickle import numpy as np from flask import flask request render template. Deneme isminde bir değişken oluşturalım. Bu değişkene bizim eğittiğimiz K N N modelini aktaralım. Pickle nokta load open diyorum ki K N N model nokta pickle dosyasına aç. Bir de burada bir parametre daha lazım benim e, vermem. Bunları e, o eski videoyu izlerseniz görmüşsünüzdür. W B yani write binary şeklinde yazıyorduk. Şimdi de read binary şeklinde okumamız lazım. Bu ikili dosya olduğu için, yani basit bir text dosyası değil. Yine scaler'ımızı alalım. Scaler eşittir open. Bunun adı da sc nokta pickle'dı. Bunu da şunlar R B olacak. Bakın. Şu iki dosyayı çağırdım. Şimdi sunucuyu oluşturup ayağa kaldırmamız lazım. App isminde bir e, değer oluşturuyorum. Sınıf oluşturacağım. Flask parantez içerisinde name. Bunlara sonra bakarız ne olduğuna. At app nokta route. Şimdi ben bunu bir dizin altında, yani direkt adresi yazmasın da adresi yazdıktan sonra adresi de zaten şurada kendi verecek. Şunu durduralım. Adresi verecek bize. Biz sonuna şu şekilde adresi verecek port numarası ile birlikte biz buna diyabet tahmin diye bir alt sayfa oluşturalım. Virgül metot eşittir get virgül post. Sunucuya hem veri gönderecek hem de değer almasını bekleyeceğiz biz burada. Şimdi bunu da yaptık. Burada ne hata veriyor? Syntax hatası vermiş. Aslında bir şey de gözükmüyor. Bakarız buna. Tamam. Def diyabet tahmin isminde bir fonksiyon oluşturuyor. Fonksiyonuma başlangıçta tahmin değerim boş olsun. Eşittir none. Sıfır olursa zaten tahmin sıfır gibi bir şey çıkacak. Şurada hatamız ne? App eşittir Flask. Şurada. Şundan kaynaklanıyor. Şunun büyük harfi olması lazım. Evet, sorunumuz giderildi. If request nokta method eşit eşit post ise. Şimdi e, şöyle bakarsak kodların ne işe yaradığına, şu app eşittir flask name, bu satır Flask sınıfından bir nesne oluşturdu. Bu nesne web sunucusunun başlatılması ve konfigürasyonun yapılmasını sağlar. Burada name parametresi var. Bu uygulamanın e, çalışması E, çalışma modunu yani development, production ayarlamak için kullanılır. Flask'a şu anda çalıştırılan dosyanın nerede olduğunu belirtir. E, bu standart bir kullanım zaten. App route burada konumda belirtmişiz. Bir dedaktördür. Flask'a bir U R L yoluna yani endpoint nasıl yanıt verileceğini belirtir. Biz de bunu yaparken işte slash diyabet tahmin olacağını zaten belirtmiştik. Burada da e, istekler bu fonksiyonla işlenmesi gerektiğini belirtir. Buradaki metotlar ise get ve post bu U R L yolunun hangi H T T P metotları ile erişilebileceğini gösterir. Bu örnekte hem get yani sayfayı görüntüleme hem post formdan veri gönderme metotları izlenmiştir. Tahmin değerini başlangıç olarak e, none yapmışız, boş bırakmışız. Buradaki if request method eşittir post değeri de gelen isteğin H T T P metodunun post olup olmadığını kontrol eder. Eğer metot post ise formdan gönderilen değerler alınarak bir işlem yapılması için gerekli kodlar bu blok içerisinde oluşturulur. Şimdi buraya kadar tamamsa şunu yanlışlıkla açtık. Buraya kadar tamamız. Şurada iki nokta dedim. Ee, şimdi benim burada modelimin bazı değerleri vardı. Şöyle. Bunların da ben şuradan hemen çevirisini atayım. Türkçeleri neymiş? Hemen bakalım. Bir saniye. Şimdi bu e, pregnancies zaten bunları görmüştük. E, hamilelik sayısı var mı? E, glukoz değeri iki saatlik teste bağlı. Blood pressure, diyabetik kan basıncı, skin thickness. E, bu değer de deri kıvrım kalınlığından bahsediyor. Tabi bunlar bizim ilgi alanımız değil ama şeker hastalığının tahmininde kullanılıyormuş. İnsülin iki saatlik serum insüline pankreas tarafından üretilen bir hormondur. B M I değeri, vücut kitle endeksi, diyabet, e, pedigree function, diyabet soy ağacı yani ailede geçmişte var mı ve yaş değeri bulunuyor burada. Bunlara göre tahmin işlemini yapıyorduk. Zaten şu an bunlar konumuz değil. Biz bunların e, sonuçlarına göre işlemler yapacağız. Şimdi hemen şuradaki parametreleri alalım. Şu pregnancies değeri zaten model eğitilmişti. Eşittir dedim. Bu değeri float'a dönüştürsün. Çünkü gerektiğinde float da olması gerekiyor sorguda. Request nokta form forma bu şekilde gönder. Pregnancies ve bu satır bitti. Şimdi şurayı kopyalayabiliriz.
Diğer değerleri getirip yapıştıracağız. Toplam sekiz tane olacak. beş, altı, yedi, sekiz sanırım doğru. Glukoz değerini alalım. Şuraya yapıştırdık. Şuraya yapıştırdık. Şu blood değere bunu yapıştırdık. Aynı şekilde buraya yapıştırdık. Skin thickness değeri, bunu yerleştirdik. İnsülin değeri, B M I değeri, bu sanırım soy ağacıydı. Bu da yaş değeri. Şimdi bunların hepsini oluşturduk. Artık bu, e, H T M L sayfasından bize gelen değerleri predict edeceğiz. O kısmı birazdan yapacağız. Bakın yeni diye bir şey oluşturuyorum. Deneme eğitilmiş modeldi bizim deneme nokta predict. Scaler'ımızı kullanıyoruz. Bu değerleri ölçeklendireceğiz. Nokta transform np nokta array parantez içerisinde iki tane de bu şekilde, e, köşeli parantez koymamız lazım. Formatın bu şekilde olması lazım. Bu değerleri gelip bunun içine yerleştirdim. Şimdi buradan geriye sayfaya bir değer döndürecek. Return render template. Şimdi burada bir web arayüzü sayfasına, H T M L sayfasına ihtiyacımız var. Bunun adı da web nokta H T M L olsun. Virgül tahmin eşittir tahmin, bu değeri geriye döndürecek. Ve sayfanın çalışması için de bunlara bakalım ne olduğuna. Eşit eşit. Run diyoruz. Hangi porttan çalışacak? Bazen mesela burada beş binde çalışırken iki üç defa çalıştırınca, durdurup çalıştırınca o port meşgul oluyor. Buradan port değerini manuel değiştirmeniz için de bu parametreyi ekliyorum. Yoksa bunun standart değeri, e, beş bin olurdu. E, müdahale etmeseydik bu şekilde. Bu da son kısım. Tamam.
Son olarak tekrar edersek burada return ifadesi Flask'ın bir özelliğidir ve belirttiğimiz şablona web nokta H T M L ya da başka sayfa olabilir. Veri göndererek son kullanıcının görebileceği bir H T M L sayfası üretir. Buna da Jinja Template diyoruz. Yani Python, e, sayfalarını göstermek için Python'da oluşturulmuş sayfaları. Web H T M L adlı, e, H T M L dosyası genellikle bir template klasörü içerisinde olması gerekir. Bakın benim dosyam buradaysa eğer kaydedeceğim. Template isimli klasörde burada web isminde bir tane, e, H T M L tagı yani sayfası bulunması gerekiyor. E, bu dosyadaki tahmin ifadesini bu fonksiyonu çağırırken verdiğimiz tahmin değişkenin değeriyle doldurur. Hemen bakalım. Bunu da birlikte açalım, dursun. Bakın buradaki tahmin değer, değerine eşitleyecek şekilde dolduracak. Yani bizim tahmin değerimizi getirecek. Aynen buraya basacak. Burada if name eşittir main ifadesi var. Bu da kodun doğrudan çalıştırıldığında <clears throat> yani bu dosya bir Python script'i olarak çalıştırıldığında, e, kod bloğunun çalışmasını sağlar. Şuradaki eğer bu dosya başka bir script ya da modül tarafından içe aktarılmamışsa bu blok çalışmaz. App run beş bin birde bu metotta Flask web sunucusunu başlatır. beş bin bir değeri de beş bin bir nolu porttan çalışır. Varsayılan beş bindir ama kilitlenmelere karşı ben ekliyorum. Şayet hani, e, sunucu hatası alırsanız ya da sayfa açılmazsa uygulamayı durdurup hatta kernel'ı restart edip beş bin iki beş bin üç şeklinde oluşturmanız gerekir. Bizim web ara-, e, arayüz sayfamızda bu şekilde, bunun daha gelişmişini de oluşturdum. E, orada C S S kullanarak. Burada basit bir şekilde görüntüleyeceğiz. E, sonrasında da çalıştıracağız bunu. Hemen buna da bakalım. Şimdi uygulamayı kaydediyorum. Buna web sunucu diyelim. Bakalım doğru mu kodlarımız. Bakın şuraya git diyor. Ancak bizim buraya eklediğimiz bir diyabet eklentisi vardı. Hemen şuradan Firefox'u açalım tarayıcı. Şuradan yeni bir sekme açalım. Neydi bizim buradaki diyabet tahminde? Şu an açmadı. Ee, bunun nedeni bu portun az önce kullanılıyor olmasından kaynaklı olabilir. Bakın kernel'ı restart ettik. Uygulamayı da durdurduk. Tekrar çalıştırdım. Bakın geldi. Şimdi buradaki değerlere manuel olarak girdiğimiz zaman bize tahmin değerlerini oluşturacak. Örnek bir kullanım bulsak şurada eski uygulamalarda.
Bunu kullanmıştık diye hatırlıyorum. Şu şeyde vardı YouTube videosunda sıfır çıkan şu. Şurada tahmin işlemini yaptırmış mıydık? Evet. Farklı bakın. bir seksen yedi. Ben şunu çekeyim, şu değerleri girerim. Bunun sonucunda da biz sıfır değerini almışız. Bakalım bizim H T M L sayfamız doğru şekilde çalışıyor mu? Firefox'u açalım. Şimdi bu değere bir girdik. Yalnız bu birinci bahsettiğim ben tam hatırlamıyorum ama hamilelikle değil, alakalı değil herhalde. O ilk videoyu izlerseniz orada açıklaması vardı. Aradan çok zaman geçti. Şuna seksen yedi değer vermiş. yetmiş üç içerik zaten bizi ilgilendirmiyor. Bize işin proje boyutu ilgilendiriyor. sıfır yirmi üç nokta beşmiş. sıfır nokta iki yüz otuzmuş. Yaşı da bu kişinin yirmiymiş. En yakın iki geçerli, yirmi üç ya da yirmi dört girin diyor. Bu B M I'de neden sıkıntı var? Hemen bu web'e bakalım. Input. Yani aslında bunları küsuratlı girdiğimiz zaman kabul ediyor ama tamam, çok önemli değil. yirmi üç girelim. Tahmin değerini vermedi bize. Şunu bir daha alalım şuradan. Chrome'la açalım. Şimdi şu kodlarımızı bir kontrol edelim. Return ifademiz, pardon, bizim şu web sunucuydu. Tahmin eşittir tahmin ve P T M L'den bir daha deneyelim. Bu değerlere sorun varsa bakarız. bir, seksen yedi, yetmiş üç, otuz altı, sıfır, yirmi üç nokta beş. Bunu kabul etmiyor ama sıfır nokta yirmi üç, yaşta yirmi olsun. Evet. Şimdi hemen kodlara bakıyorum. Şurada bir eksiğimiz kalmış. Şurada tahmin değerini almamışız. Tahmin eşittir tahmin iki nokta bir formatlama yapalım. Bu değeri tahminin içerisine atsın. Format parantez içerisinde yeni, bunun sıfırıncı indisindeki değer bizim tahmin değerimiz. Şimdi şunu reset dedim. Tekrar çalıştırdım.
Buradaki değerleri, evet, tahmini geri döndürmemişiz. Hemen bakayım ben YouTube sayfasından. <clears throat> bir, seksen yedi, yetmiş üç, otuz altı, sıfır, yirmi üç nokta beş. Yanlış girdik. bir, seksen yedi, yetmiş üç, otuz altı, sıfır, yirmi üç nokta beş. Yani burada yirmi üç nokta beşi kabul etmiyor ama H T M L tagıyla şimdi uğraşmak istemiyorum. yirmi dörtte girebiliriz. sıfır nokta yirmi üç hatta iki yüz otuz. Buna da yirmi değerini girdik. Şu B M I değerini bir tane yükseltelim. Bakın tahmin sıfır. Bizim burada yaptığımız daha önce örnekte de tahmin sıfırdı. Yani doğru bir şekilde tahmin etti. Burayı süsleyebilirsiniz. Kullanıcıdan isim alabilirsiniz. Sonuç itibariyle nokta nokta bey, e, diyabet durumunuz bu şekildedir diyebilirsiniz. Bakın biz şu anda yerel sunucu üzerinden çalıştık. Bunu sonraki aşamada bir web adresi girerek, yani bir sunucuya kaydedip internet üzerinden herkesin erişmesini sağlayan bir uygulama yapacağız. Unutmayacağımız kısım, bakın templates bizim dosyamız web sunucu. Burada bir tane templates isimli klasör olacak küçük harfle ve buradaki web nokta H T M L dosyasının da oluşturulması lazım. Bunları paylaşabilirim mesela bu dosyayı, hatta Flask dosyasını da paylaşabilirim. Bunun birebir oluşturulması lazım bu görüntü için. Hatta ben bu görüntünün daha iyisini de C S S'te oluşturdum biraz uğraşıp. Şunu bir durduralım. Şurayı web bir yapalım. Yani sayfayı nasıl daha güzel hale getirebiliriz diye. Bakın çalıştırdım. Burayı yeni diyelim. Bakın bu şekilde daha güzel taglar oluşturabilirsiniz. Buradan da aynı şekilde girip sonucu tahmin edip yazdırabilirsiniz.